Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni videolarla yine karşınızdayım. Bugün birkaç tane video atmayı düşünüyorum. Bunlardan sizlere hazırlamış olduğum ilk videomuz Bitay borsası ile ilgili arkadaşlar. Bitay borsası yaklaşık 10 milyar token olan bitay token çıkartıyor arkadaşlar. Yeni üyelere de bitay token'dan 100'er adet vereceğini söylüyor. Bunun için kimlik doğrulama falan yapmamız gerekiyor. Burada Bitay Coin'in fiyatlandırmasını da göstermiş arkadaşlar. İki teklif var satın alacaklar için ayrıca. Ayrıca burası bir yatırım tavsiyesi değildir ve de sponsorlu bir içerik değil arkadaşlar. Hepinize bildiririm. Fiyatlandırması da bu şekilde. Şu an airdrop için arkadaşlar bir aylık bir süre var. Söylediğim gibi herkese 100'er adet veriyor. Türkçe'ye çevirerek de buraları okuyabilirsiniz. Kazandıktan sonra kaydolduktan sonra arkadaşlar kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. 100 bitay coin veriyor arkadaşlar airdrop olarak. Bu neden önemli arkadaşlar? 10 milyar adet olacağı için 100 milyon adede kadar yakılacağı söyleniyor arkadaşlar. Yani 1 dolarlık coin 100 katına kadar ulaşma ihtimali var. Borsa airdropları da önemlidir arkadaşlar. O yüzden Bitay borsasında da değerlendirmek lazım. Şimdilik size aktaracağım Bitay borsasıyla ilgili olarak bu kadar. Airdrop'tan yararlanmanızı tavsiye ederim. Zaten kanalımızda ücretsiz etkinlikler üzerinde duruyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.